Evet, merhaba arkadaşlar. 9 Ekim 2020 Cuma günü Keeneland akşam yarışları, Amerika Birleşik Devletleri akşam altılı ganyan tahminlerimizle beraberiz. Ben diğer videoda da belirttim, burada da belirtmek zorundayım. Keeneland ile ilgilendiren geçen akşamki son 6. ve 7. koşuyu size birebir söylemiştim. Javier Castellano 6. koşuda 1 numaralı Eliade'ye biniyordu ve 8 numaralı Deltas Kingdom'a Florent Geroux biniyordu. Burada Deltas Kingdom bıraktı. Eliade birinci geldi Javier Castellano ile. 7. koşuda da biliyorsunuz 9 numaralı Financial One geç çıktı bilhassa ve 8 numaralı Villanelle Florent Geroux'la kazandı. Burada makas yapacaklar dedim. Bu ikiliye, bu iki jokeyin bindiği atlara oynayabilirsiniz dedim hatta. Ve nitekim birebir geldi. İnşallah yararlananlar yararlanmıştır. İlk 3 koşuyu kesinlikle anlamış değilim. Oradaki neler oldu, ne bitti. Yani resmen bir şey çevirdiler. Dediğim gibi bu Amerikalılar kendini akıllı zannediyor ama bizim kadar akıllı değiller, merak etmeyin. Şimdi burada da bugün bir garip bir program var. Ya böyle hepsi sürdürekler gelecek bugün ama güzel bir tahmin yaptık. Biz buna inanıyoruz. İnşallah bunu kullanmak nasip olur pozitif yönde. Biz görüşlerimizi bildirelim. Karar tabii sizin olacak. Evet, ilk koşuya geçiyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar ilk ayakla. İkinci koşu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı ikinci koşuyla başlıyor. Normal kum pistte satış koşusu. Şartlı 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre. Şimdi burada 20 bin dolarlık bir ikramiye dağıtılacak Keeneland'de. Toplam 14 tane safkan start alacaklar. Burada 11 numaralı Park Ridge Benny Ricardo Santana Jr.'la ki artık bu tamamıyla yani bunun şüpheli olduğu, olağan şüphelilerin listesinin bir numarası olduğu çıktı ortaya. Jose Ortiz, Irad Ortiz yok meydanda. Buna kaldı yani. Şimdi bu Ricardo burada kovboyumuz, yeni kovboyumuzun ismi Ricardo Santana Jr. Şimdi bu bindi bu atı bugün bakalım burada normalde getirmesi lazım bu 11 numarayı. 19 Ekim'de 1300 metrede Keeneland'de birincilik yapmış. 2 Eylül'de de Churchill Downs'da 3. Yani bu pistte gayet güzel uçuyor safkanımız. Bu normal şart altında bizim banko önerimiz arkadaşlar. Ama tabii ki güvenmeyenler 11 numaralı, pardon özür dilerim, 1 numaralı, 11 numaraydı zaten. 1 numaralı Maniacal. Maniacal Corey Lanier ile bu da bu grubun üstünde bir safkan normalde. 12 Haziran'da Bir üst grupta altıncılığı var. Şurada bir altıncılığı var. Evet. 4 numaralı Nice Work. Julien Leparox'la. O da 10 Nisan 2020'den beri koşmuyor arkadaşlar. Ama iyi bir safkan. Nisan ayından beri koşmuyor. Yani dediğim gibi işte yani düşünebiliyor musunuz? Bizim normalde bu 11 numaranın elini kolunu sallayarak gelmesi lazım. Yani önerdiğimiz atlara bakın. Nisan'dan beri koşmayan atı öneriyoruz. 12 numaralı Victoria Element, Declan Carroll. Bu da mesela şimdi bakın bir at çok iyi. İşlerinde en iyi atlardan bir tanesi bu. Bu da Apprenti Declan Carroll'da. O yüzden burada biz yani kendimiz bir 11 banko geçeceğiz. Bu Ricardo'ya mecburen seve seve güveneceğiz yani. Yapacak bir şey yok. 20 bin dolarlık bu ikramiyede biz 11 numaranın geleceğini tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. Ona göre 11 numara Park Rich Benny. Evet. Şimdi ikinci ayağa geçelim. Üçüncü koşu. Yani bu ayağa geçersek bu altıyı tutacağız arkadaşlar. Bundan emin olun. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ikinci ayağa geçelim. Üçüncü koşu. Evet arkadaşlar, Keeneland'de Amerika'da gece koşuları gece 10-18, 22-18 yani Türkiye'de maiden bir koşu. Çok güzel maiden koşularda %100'e yakın bir başarı oranımız var. O derece söylüyorum size. İnşallah Allah bozmasın. 3 ve yukarı İngilizler. Tabii hepsi 3 yaş. Bir altta var 8 numara, o 4 yaş. Şimdi burada arkadaşlar 23 bin dolarlık bu koşuda grubun çok üstünde artık böyle yani çıktığı gibi ben geleceğini düşünüyorum. Yani kendi düşüncem bu da. 77 handikap puanlı Plato'ya bu da muhtemelen 1.60 falan oran çıkacaktır. 1.50, 1.60 belki daha az. Yani ganyan olarak. AGF olarak da birinci çıkacaktır. Bundan emin olun. %1 milyon yani. Çünkü grubun çok üstünde bir safkan. Elini kolunu sallayarak gelmesi lazım. Eğer bu atı düşürmek istiyorsanız o zaman para yapacak, yani tabii bu at düşmesi lazım ki para yapılsın. Yukarıda Gerardo Corrales diye bir tane jokey var arkadaşlar. Bu Gerardo Corrales'in bir numarası yaparsa bu atı geçecek olan bu. Yani bir şekilde mesela çıktı diyelim veya bir şey oldu ata. Birinci gelemeyecekse gelecek olan at normal şartlar altında bir numarası olması lazım. Diğerleri tamamıyla süpürüntü dediğimiz tarzda atlar. Saçlarını süpürge edecekler, kuyruklarını süpürecekler yani tarzda atlar arkadaşlar. Burada 3 numara bizim normal şartlar altında banko veya 1 dedik burada. Bir alternatif koyuyoruz artık bundan sonra.
Ama biz 3'ü banko atacağız arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla atacağız yani. Yani birinci ayaktaki gibi değil. Yani birinci ayakta da hala bakacağız yani yarınki durum çok önemli. Yarın akşam saatlerinde açıldığı zaman Amerika böyle bir çıkan atlar, değişen oranlar falan filan böyle bir çorba oluyor. O çorba olması güzel oluyor. Çorba, işte o çorbanın içerisindeki o şeyi yakalıyoruz biz arkadaşlar, merak etmeyin. O fasulye tanesini. 3 banko veya 1 dedik. Şimdi 4. koşuya geçiyoruz. 3. ayak. Evet, Keeneland'de 4. koşudayız. 3. ayak çim pistte. Bu da maiden koşu. Ama bu sefer öyle kolay değil bu koşu. Cidden kolay değil. Yani 3. koşuyla 4. koşu arasında kilometrelerce fark var. Çok büyük fark var hem de. 3 ve yukarı İngilizler olmasına rağmen 1700 metre 70 bin dolarlık bir koşu bu. Zor bir koşu. Burada toplam 9 tane at olmasına rağmen biz 5 tane at öneriyoruz ama tabii ki grup yaptık burada. Üst grup, alt grup diye. Şimdi ilk atımız burada Telephone Talker, Tyler Gaffalione'nin bindiği Telephone Talker. Normal şart altında 15 Eylül'de ikincilik yapmış. Çok güzel bir ikincilik yapmış. Bu grup çok uygun ve Tyler Gaffalione için bu 70 bin dolarlık ikramiyenin pasta payı birincinin oluyor biliyorsunuz. Tyler Gaffalione elinden geleni yapacaktır burada. Bundan emin olun. Büyük ihtimalle de bana göre bir numaranın kazanma ihtimali çok yüksek. Birinci kulvardan çıkıyor zaten. Diğer atımız 7 numaralı Gear Jockey Julien Leparoux'la. Bu da bir sekincilik yapmış, nefes açmış. Baktığımız zaman normal şartlar altında bu safkanın da Telefon Talker kadar bir şansı bulunmakta. Ve hemen akabinde Carmichael 8 numara Rafael Bejarano'yla 8 Temmuz'dan beri koşmamasına rağmen o kadar iyi bir form götürmüş iken Temmuz ayında bir 10'unculuk yapmış. 8 Temmuz'da anlamamışız bunu. Keeneland'de ama bir şey açmış yani bir şekilde bir Keeneland'de yapmış o 10'unculuğu. Herhalde nefes açtı olarak görüyoruz. Bu şuna delalet arkadaşlar. İşte sürprizler ancak Carmichael profilini çizdiği takdirde biz bunun sürpriz olacağına inanıyoruz. Yani bu işin doktoru olarak görüyorsak kendimizi buraya çıkıp da bir kanal açıp da size bilgi veriyorsak %80'de başarımız varsa o profilleri gördüğümüz için biz tutturabiliyoruz bunu. Bu Carmichael'ın çizdiği profil de bu Rafael Bejarano's'la bu Keeneland'de çıkıp 10'unculuk yapmış olduğu anlamsız 10'unculuk. Evet, imkanı var mı? Var. Bize göre 1 ve 7 düşerse 8 devreye rahatlıkla girebilir. Ha, bunların da düşmesi neticesinde sürpriz arayanlar 3 numara Dreams of Tomorrow Ve 2 numara Captain Maestro ile kuponlarını sağlama alabilirler tabii ama grup olarak 8, 1 ve 7. 8, 1 ve 7 arkadaşlar. Bakın hatta biz bunu anlatırken 8'i ilk başa koyduk arkadaşlar. Normalde 8'le başlamamız lazımdı. Birden başladık. Ama biz 8'in çok iyi bir şekilde saklandığına ve bu koşuda şanslı olduğuna inanıyoruz. Bakın 8 birinci atımız. 8, 1, 7. 3 ve 2 daha sonra geliyor diye belirttik. Hayırlı olsun inşallah. Bizi izleyenler ve güzel bir sürpriz bulmak nasip olsun diyelim ve 5. koşuya geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, Keeneland'de kum koşu, 5. koşu normal kum satış koşusu da geçiyor. Şartlı dişi 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte. Bana göre günün en ilginç koşusu bu. Neden diyecekseniz eğer, öncelikle jokeyler, yani zoraki binmiş jokeyler var. Yani burada Tyler Gaffalione bizim ilk atımız öncelikle onu söyleyeyim. Behind the Couch 3 numara Tyler Gaffalione'nin bindiği. Yani bu elini kolunu sallayarak bu atın gelmesi lazım bu koşuda. Behind the Couch 3 numara. Ama bakın arkadaşlar, mesela 1 numara Barbadolla Chantal Sutherland. Bu hanımefendi çok güzel bir bayan jokey bu Amerika'da. Yani manken gibi. Bu biniyor yani şimdi buna ve bayanın bir varlığı yok yani. Şimdi nasıl getirecek bu atı bu? Binmiş yani üstüne. <laughs> At bin yapmış hanımefendi. Diğer at da güzel atlardan bir tanesi Letters to Bella. Bu da Calvin H. Borel denen bir tane jokey biniyor arkadaşlar. Bu adam da 54 yaşında. Böyle yani herhalde kahveden kaldırmışlar. Abi gel, bir satış koşusu var. Burada da bir tane iyi bir at var. Gel bakalım şansını dene bin falan demişler herhalde adama. Adam Amerika'da kıraathaneden kalkıp yani bu ata binecek yani o durumda. Hani 54 yaşında adamı siz ne rahatsız ediyorsunuz? Bakın ellemeyin. Şimdi o yüzden arkadaşlar başka da at bulamadık. Hani buluyorsanız siz yazın tabii. Biz burada 3 numara normalde banko olacak. Fakat 3 numaranın da şöyle bir durumu var. Tyler Gaffalione'nin bu safkan Haziran'dan beri koşmuyor. Temmuz, Ağustos, Eylül yani Ekim 90 gün işte 100 gün civarında koşuyor. Tam böyle sınırda ama bana göre yani kendi düşüncem bu. 3 numara burada bir şekilde çıktığı gibi gelecek. Diğer artık atları söylemiyorum bile. Burada Not a Problemi falan var bir tane. Johnny Leprox'un bindiği. Yani Ne yapar belli değil. Çünkü bir grup koşusu geliyor bunlar şu anda. O grup koşusundan evvel çok fazla zorlayacaklarını zannetmiyorum. Bilemiyorum tabii. 3 koşmazsa 1 ve 5'in geliri olabilir. O zaman belki 6'yı da ilave edebilirsiniz. Yani patlatabilirler yani buraya o zaman. Ama 3 bence gelir diye düşünüyorum. Şimdi 6. koşuya geçelim. 5. ayağa. Evet arkadaşlar, Keeneland'de koşulara devam. 6. koşudayız. Kum pist 1400 metre normal kum. Bu da satış koşusu. Bu da çok garip bir koşu ama burada çok güzel bir irdeleme yaptık. Arkadaşlar burada 7 numaralı, bakın öncelikle toplam 12 tane safkan var burada. Evet. 7 numaralı Rubus bize göre çok şanslı arkadaşlar. Birinciliği de var. Gayet güzel. Keeneland tecrübesi de var. İdeal grubunda bulmuş. İlk atımız 7 numara. İkinci atımız 9 numara Strike That. Florida Origin. Bu varlık gösteremeyen David abimiz bizim. Burada bakalım belki varlık gösteriyor. Çünkü ısrar etmişler bu jokeyde. Bunun sahipleri de M&M Racing, Mike Sisk denen vatandaşlar. Israr etmişler. Bu atı devamlı adamı bindiriyorlar. Performansı görmüşler. O yüzden ben bu vatandaşın belki de yegane şansının bu aralar bu at olduğunu düşünüyorum. O yüzden yazmak durumumuz var onu. Ve 5 numara Boracco. Boracco Chris Landeros'la çok saygı duyduğum bir jokey bu Chris Landeros. Onun da geliri var arkadaşlar. 2 Eylül'de Churchill Downs'da 10. olmuş. Temmuz'da 5.liği var. Nisan'da 3.lüğü var. Yani giderek düşen bir performans gösteriyor. Gördüğünüz gibi 1, 7, 0, 5, 0. Sürprize düşünün bunu da. Hiç boşa atacak bir at değil. Burada bu atların dışında 10 numaralı Grey Magician, Tyler Gaffalione'nin bindiği. Normalde bu grubun üstünde bir safkan 25 Ocak'tan beri koşmamış. Ama birincilik yaşatmış. Bu Tyler Gaffalione'nin bindiği. 75 bin dolarlık bir koşudayız şu anda. Ve son olarak da Javier Castellano'nun bindiği 4 numara Looking at Bikinis. Bikinilere bakmak. Atın ismi bu arkadaşlar. Bikinilere bakmak. Çapkın at yani sizin anlayacağınız. Javier Castellano ile Keeneland'de 2019'dan beri koşmuyor safkan ama Keeneland'de birinciliği var. Burada. Bakın 2018 bu. 2019 bu. Burada yok yani.
Tabii iyi bir durumu varsa geliri de var tabii ki. Buradaki şablonumuz şöyle 7-5-9 bir grup oluyor. Rubus biraz da bizim çok Keeneland tecrübeli safkan. İdeal grubu da bulmuş. Belki de birçok atı yazacağımızda çok güzel bir AGF çıkarsa 7'yi tek de atılabilir duruma göre. Satış koşusu bu zaten. Sonra Rafael Bejarano da iyi bir jokey. Bejarano iyi şeyler beceriyor. Bejarano. Rafael Bejarano. <laughs> Evet. 5. ayaktan 6. ayağa geçelim şimdi. Keeneland'de 7. koşunda son ayak. Gece 00.30 artık 10 Ekim oluyor. 10 Ekim'e geliyoruz. Cumartesi oluyor yani. Arkadaşlar şimdi burada Grup 3 koşusu Franklin County Stakes diye geçmiş burada. Tam 150 bin dolarlık bir koşu. Şimdi bu koşu biz bayağı bir vaktimizi alan koşulardan bir tanesi bu. 12 tane safkan burada var. Fakat güzel bir grup yaptık. Öncelikle 10 numaralı Godstorm Tyler Gaffalione ile 12 Eylül 2020'de Kentucky'de birinci grup 3 koşusunda. Tyler Gaffalione çok formlu bir jokey. 10 numaralı Godstormy. Bu birinciliği 12 Eylül'de Kentucky'de yapmış arkadaşlar. Bu koşu 12 Eylül'deki koşuda arkadaşlar Winning Envelope 7 numara ikinci olmuş. Evet. Ve Jakarta arkadaşlar 5 numara. Javier Castellano ile kesinlikle yazın bu Javier Castellano'nun bindiği Jakarta'yı. O da 16 Eylül'de Kentucky'de grup değil ama grup koşusu kadar önemli ve değerli bir koşu arkadaşlar. Birinci olmuş Jakarta. Ve 12 numaralı Ambassador Luna Florent Geroux'la bu çok uygun bir grup bu onun için. Churchill Downs'da birinci gelmiş. Evet, bu atların düşmesi durumunda iki tane at daha buraya girecek şimdi. Grup atı 9 numaralı Stillwater Cove. O da Gerardo Corrales'le 13 Ekim 2019'da birinciliği var Keeneland'de. Ve 11 numaralı Shalom Rafael Bejarano ile becermesini bekliyoruz burada bir şekilde. Çok tuttuğum bir safkan. Çok iyi yerledik şu 11 numaraya hele. Bir şekilde AGF oranı da düşük çıkacak.
Hemen son şablonumuzu da verelim burada. 10, 12, 5, 7, 9 ve 11 şeklinde. 9 ve 11 grubun bir tık altında kalıyor. Yani bu grubun derken bu 4 tane atın bir tık altında kalıyor. Ama dediğim gibi Jakarta'yı mutlaka yazın. Javier Castellano. Diğerleri kendi aralarında savaşını, mücadelesini vermişler ama bu o mücadele değil. Bence onlara göre değil. Jakarta burada ön planda benim için. Ve 11 numara çok ön planda gerçekten. Çok iyi bir safkan Rafael Bejarano'yla her şeyi becerecek güce sahip gibi gözüküyor. Ve böylece Keeneland'e de şu anda nokta koyuyoruz arkadaşlar. İyi bir hafta sonu dileklerimizi Cuma itibariyle sizlere iletiyoruz. Beğeni yapmayı unutmayalım. Üye olmayı unutmayalım. Kanalımızı yükseltmek, hepimizi yükseltmek arkadaşlar. Beraber, hep beraber kazanacak şekilde hareket ediyoruz. Verdiğimiz görüşleri dinliyorsanız çok iyi. Dinlemiyorsanız böyle sadece rakamları yazıyorsanız o da yapacak bir şey yok yani. Ama dinlemenizde yarar var. Mümkünse dinleyin. Dinleyin arkadaşlar, para kazanıyorsunuz yani sonuçta. Neleri dinliyorsunuz ki? Televizyonda dizileri izliyorsunuz. Saatlerce hiçbir şey size getirmiyor. Yani en azından bizim şuradaki 15 dakikalık videomuzu izleyin, size para getirecek bunlar. Neyse, her şey gönlünüze göre olsun. Bol şanslar diliyorum. Yeni bir günde, yabancı gününde buluşmak üzere. Hoşça kalın.